Arkadaşlar bugün Fly Emirates'le Arsenal stadına gideceğiz. Orada kupaları, kupaları göreceğiz. E, çime basacağız ve buradaki station'dan gideceğiz arkadaşlar. Bond Street Station'dan metroya doğru gideceğiz. Henry heykelini göreceğiz.
Gidiyoruz.
Kupaları gezeceğiz. Stada gireceğiz. Çimlere basacağız. Evet arkadaşlar, şu anda trene bindik ve Arsenal stadına gidiyoruz arkadaşlar. İki durak kaldı.
So she finally, like, Thursday just gone, like, amazing. Got everything I needed done in one day, and I was like, perfect, let's do it again. It was on the Tuesday, and then Grown life. Their lives.
Aa.
Are you going to the BioEng Christmas party?
I don't know, there's so many other ones.
Evet. Arsenal stadına geldik sayılır. Şu anda Arsenal durağındayız. Bizle beraber. Evet arkadaşlar, şu an station'dan çıktık ve şu anda arkadaşlar Londra'dan da çıktık. Şimdi Arsenal stadına doğru ilerleyeceğiz. Değdim.
Dokun bir daha.
Değdim.
When do you guys, you Arsenal fans or you have your own teams? Uh, I
Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Stada giriş yaptık. Ve wow. Uf. Stada gel. Uhu, çok iyi. Arkadaşlar şöyle. Böyle bir yerde. Aa, burada spor yapıyorlar galiba.
Evet.
Bu olay yasaklı alan değil mi?
Evet.
Aynen. Burada da formalar var.
I can touch the water.
Formalar. Döküyorlar.
What do you think?
Evet arkadaşlar, bu Arsenal kulübünün eski efsanesi Tony Adams.
Evet, kulüp efsanesi Tony Adams.
Çok büyük bir kulüp efsanesi olduğu için gördüğünüz gibi buraya heykeli yapıldı.
Bakalım Kuzey, Henry ve e, Bergkamp heykellerini de görebileceğiz mi?
Evet arkadaşlar, bu Thierry Henry gördüğünüz gibi Arsenal'ın en büyük efsanesi. En merak ettiğim şeydi Henry. Gör- Evet arkadaşlar, Arsenal efsanesi Bergkamp'ın muhteşem bir pozisyonunu şu anda görüyorsunuz.
Evet, burada bir ilk dokunuş yapmış değil mi?
Ayağı muhteşem bir şekilde ilk dokunuşu böyle yapmışlar.
Bir first touch özelliği çok yüksek bir futbolcu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlardan her birine üç dolar verdim. Gördüğünüz gibi elimizde Arsenal coinleri var.